Verdiler. Yan pozdan bu eğlenceye e, eşlik olacaklar. Mayo birden gece elbisesi oldu ve oynamaya başladılar. Adam oynadı. Chanel çanta yere atıldı. Kumda oynanıyor. Olay bir dans ediliyor. Kız kardeşinin intikamı unutuldu. Debelenme için bir başlangıç yapılıyor. Dans bitmek bilmedi. Plajdaki küpeler burada da var. Aynısı mayonun üstündeki deniz tuzları bile yıkanmadan altına pantolon giyilip ve Banu Alkan'ın kıyafetini şu an inceleyebilirsiniz. Arada evet görüyorsunuz, bakın işte. Çıkar kız pantolonu mayoyla at denize kendine. Bir hava yap orada ama yok. Burada başka bir havaya. Selvi boylum, al yazmalım tarzı bir havaya girmişler. Bu gacı da kıskançlığından patlıyor ama Engin Koç Banu'ya aşık oldu. Engin Koç aşık oldu. İlk defa aşık oldum dedi. Kızları parmağımda oynattım ama sen farklısın dedi. Ve Banu Alkan şu an amacına ulaştı ve, ve aşık oldular. İlk debelenme yaşanıyor. Debelenmenin başlangıcı yapıldı. Engin Koç sırılsıklam aşık oldu. Ve Banu Alkan bu arada daha önceden başka kızları öldürdüğünü de intikam yemini edildi. Ve intikam yemini başlamadan Banu sörfün üstünde uyuyakalmış. Ay uyuyakalmış bu kadar yani olimpik bir uyuyakalma şekli görülmemiştir. Uyandı. Uyandı yani küçük bir uyku orada havuzda geçirdi. Debelenme öncesi hafif bunlar küçük debelenmeler var. Banu Alkan asla ve asla küpelerinden vazgeçmiyor. Sabah kalkıyor küpeleriyle, öyle uyuyakalıyor. Küpeleri aksesuarıyla çok seviyor.